Ben Okan Buruk. Bugün Okan Buruk olacağım. Yani gerçekten Okan Buruk olacağım. Trendyol Süper Lig'de Fenerbahçe derbilerinin teknik hocası ben olacağım. Yani Okan Buruk yerine ben geçeceğim ve taktikleri ben ayarlayacağım. Bakalım Fenerbahçe'yi yenip Galatasaray adına ligde puan toplayabilecek miyim? Abone olup ve like atmayı unutmayın. İrfan hocam bugün ee, ikili ikili oynayalım. Icardi ve Osimhen forvet yapalım. Üçlü defans yapalım. Bence bizim için daha iyi olur. Haklısınız hocam. Öyle yapsak daha mantıklı olur bence de. Zaten ben de aynı şey dedim İrfan hocam. Niye beni tekrar ediyorsun? Tamam hocam, kadromuzun görüntüsü böyle. Bence iyi olduğunu düşünüyorum. <laughs> Gülerek. Beyler haydi. Osimhen, Barış'a, Barış'a, Barış. Topu al. Nesri tut, Nesri tut. Yapış, yapış. Onu bırakma. Hakem bir çık önümden de maçı göreyim. Oğlum çıksana. Sanchez çok iyi. Çok iyi Sanchez. İçeri doğru attın. Osimhen gidiyor. Osimhen nereye dikiyorsun? Adam orada mı? Szymański. Beyler baskı baskı. Oğlum orada baskı yap. Apo içeri gir. İçeri adamı tut, kaçırma. Bak gidiyor adam. Gitmesin. Elini tut, gitmesin. Gitmesin, tut. Muslera. Aferin oğlum. Korneri savuştururuz. Yunus. Yunus dışarısı dışarısı. Gol yeme. Oğlum yedik sandım. Yunus top iste Yunus. Sana doğru top iste. Güzel. Sanchez. İrfan hocam taktiksel görünümü değiştirsek mi diyorum. Ya oğlum iyi oynasınlar bırak. Sen ne diyorsan öyledir hocam da. Rusları da getirdiniz yani, o hakkınızda demiyorum. Ruslar da maçı izliyor. Bu maçı yememiz lazım. Mertens içeri doğru. Osimhen'e doğru. Osimhen'e doğru. Osimhen'e doğru. Çok iyi. Barış bindir. Icardi'ye doğru. Yunus Icardi'ye doğru yaklaş. Yunus aferin oğlum. Oha hocam hocam. Ya hocam görmüyor musun adamı ya? Adamı görmüyor musun ya? Baskı. Apo. Abdur. Ab, neydi oğlum senin ismin? Apo git. Orta, bak arkandan iki kişi kaçıyor. Yunus arkası. Çok iyi, tutun defansı. Yemeyin yemeyin. Oğlum gol yiyeceğiz. Buraya gel Icardi. Icardi. Ee, pass. Give me pass. You give me pass. Okay. No problem. You give me pass. Yani anladın. Special life. Pass pass into the pass. Güzel. Taktiksel görünümden bakıyorum da hocam. İrfan hocam. Sanki orta kısım birazcık zayıf kaldı. Anlamadım. Ab Yunus top iste. Sara. Sara give me pass Yunus. Yes. Çok iyisin oğlum. Bindir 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 bindir. İk, bindir Icardi işte bak. Pas olayını diyorum sana işte. O pası yapmamız lazım orada. Basın arkasından. Basın. Bas Muslera. Ya hakem önümden çıksana. Oğlum önümden çık. Git lan git. Beyler. Haydi da. Icardi. Pas pas. Yok. Çıldırtacaklar beni. Berkan. Isınmaya git ısınmaya. Çabuk. Isınmaya git. Tutun. Offside. Hocam offside. Hocam offside. Bak vermiyorsun. Ver ama kaldır onu. Adamı görmüyor mu? Top isteyin. Icardi alır onu. Ben dediğim taktik mi? Olmadı. Aha güzel oldu. Git. Git. Icardi Osimhen. Hadi Osimhen. Paslı oyna. Aha Osimhen. Gidiyor. Gole gidiyor. Ya kanka şaka mısınız ya? Apo al onu. Apo. Sıkıştır. Sağa sıkıştır. Apo. Sağ kaçıyor. Sağ. iki iki diyorum. iki taktik iki. Taktik iki. Yemeyin ondan. Yeme. Yeme. Szymański atmasın. Ya. Ya ne bir seviniyorsun lan oradan Mourinho? Ne seviniyorsun? Ya Yunus, Apo ikili sıkıştırma diyorum. Torreira, Torik. Ne yapıyorsun Torik? Hocam niye böyle oldu ya? Osimhen hadi oğlum. Ya Djiku. Şimdi elli üç haftadır gol atamayan adam gol atıyor bize. Mourinho da oradan seviniyor. Gol attığına seviniyor sanırım. Derbide gerideyiz. İrfan hocam taktikselde Berkan'ı ikinci yarı oyuna alalım diyorum. Çünkü baskı lazım. Ee, Kaan Ayhan falan da iyi de kimi çıkaracağız? Neyse bakalım şu hata bir savuşturalım da. Oğlum Maksimini tut. Oğlum iki yedik. Mal mısınız? Bak Mourinho'ya bak. Offside. Offside. Mourinho da diyorum niye üzülüyor? Hocam çok fazla geliyorlar. Ee, ben birazcık takımı ileriye doğru yönelttim. Hadi. Icardi aldı. Yunus ileri doğru. İleri doğru. Dik koşu. Dik koşu. Ya Yunus gel oğlum. Bas ona bas. Samuel'i al. Samuel Samuel. Hakem çık, göremiyorum. Torreira. Nice oğlum. Üçüncü taktik dediğim gibi o topu al ortadan al geri çıkart. Icardi diğeri. Heh. Osimhen. Icardi. Osimhen. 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 Hayır. Neyse ilk yarı bitti. Soyunma odasında konuşma yapmam gerekiyor. Gelin beyler gelin. Gel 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 gel. Beyler bakın hatalı pas istemiyorum. Orta sahada alveri iyi yapın. Bakın ortadan kaçan adamlar var. Onları tutun. Bak tutmuyorsunuz. Icardi topu al. Üçüncü taktik diyorum sana. Sen topu alacaksın. İkinci taktiği şimdi yapmayacağız. Siz ikiniz ileride olursanız ikinci taktik o. Üçüncü taktik topu alacaksın ki biteceğiz. Hadi aslanlarım. bir sıfır bu maçı alalım. Haydi haydi. Hadi bakalım. Szymański'ye tutun. Heh, dediğim gibi heh, sıkıştırın sıkıştırın. Bu bu sıkıştırın. Endele. Maxim alıyor abi bu adamı tut. Oosterwolde'yi tut. Oosterwolde'yi tut. Bak taraftar'a rezil olacağız. Szymański atmasın artık. Szymański artık atmasın. Atmasın. Ya oğlum ya ne yapıyorsunuz ya? Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Ortada basmıyorsunuz ya. iki sıfır yeniliyoruz adamlara. Bak yine geçiyor adam. Ya yemeyin artık. üç oldu. Vallahi hiçbir şey demiyorum. Kadıköy'de kara gece. Takım satıyor. Açıklamalarını yapacağım. Yani şimdi ben hakeme laf atmam lazım. Çünkü yani maçı kaybediyoruz. Hakeme laf atayım. T F F'ye sallarım. Oradan da Ali Koç'a sallarım. Bugün kurtuluruz İrfan hocam. Sen ne dedin o işe? Adamlar bizi evire çevire domalttı yani. Başka diyeceğim bir şey var mı? Yok. En-Nesyri'ye bak nasıl gidiyor. Bizimkiler basar mı hiç? Bizimkiler basar mı? Öyle bir şey yapar mısınız siz? Sakın basmayın. Sakın. Gelen şu taraftara rezil olduk. Barış ileri oğlum. Barış ileri. Hadi hadi üç gol hadi. Sizin için zor değil. Git git. Heh, bas bas. Ya ne yapıyorsun oğlum? Önünde niye dönüyorsun? Ah aldı top. Yaptığına bak. Gel oğlum buraya gel. Kovala peşinden şunu. Kovala. Beni deli ediyorlar ya. Ziye hazırlan Ziye hazırlan. Haydi. Tadiç girdi oyuna. Ziye. Ziye'yi alalım hocam. Ziye'ye bir değişikliği yapalım. Eyvallah hocam. Ziye. Yunus dışarı. Hadi Ziye. Güveniyorum sana. üç sıfır. Beyler ileri oynuyoruz. Pres. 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 Yemeyin Nesri. Yemeyin Nesri. Pres. Yeme. Sanchez güzelsin. Hadi. Tiki tak oyunu. Tiki tak oyunu. Yaptığımız taktik. üç sıfır yeniliyoruz. Acil basın toplantısı lazım. Biz bunun Galatasaray'dan kurtulamayız. Galatasaray kurtulup Ultra Aslan bizi bitirir. Hadi Ziye. Ortalama. Osimhen orta. Osimhen. Hadi oğlum. Hadi. İçeri el. Pena el. El var. Hocam el var. Hocam görmüyor musun? Yan hakem. Ya hocam. Tamam. Ben bahanemi buldum. Bahane bulunduğuna göre bu maç üç sıfır bitebilir. Hiçbir şey de demem. Hiçbir şey de demem. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ben böyle bir lig görmedim. Oğlum basın alın. Güzel. Aha aldın. Osimhen git. Osimhen. İçeri Icardi. İçeri Icardi. Bu nasıl Galatasaray ya? Bu nasıl Galatasaray ya? Nereye gidiyorsun? Oğlum adam kaçıyor. Stat'tan kaçıyor.
Hakem el vardı orada. Maçın kaderini sen değiştirdin. üç sıfır iken üç üç olacaktı o maç. Soracağım size. Bekleyin. Basın toplantısında sizin var ya içinizden geçeceğim. İçinizden. Bekleyin. Bu maçın ama bizim orada da oynanacak. Onu da söyleyeyim. Yani bizim orada da maç oynanacak. O zaman bakayım ne diyeceksiniz. Barış. Maç bitti be kanka. Valla yani daha oynamasanız da olur. Neyse. Ligi Allah'tan birinci kapıyoruz. Fenerbahçe yenildik de ligi birinci. Osimhen. Hadi maç çeviririz. Vur. Vur. Şeref golü. Şeref golü at be. Kimseyi değiştirmiyorum. Dzeko girdi. Livakovic'le tut. Ya İrfan hocam senin de yapacağın taktiğe vurayım ya. Seni dinledik bu maç üç sıfır geriye düştük. Yenildik. Neyse bir dahaki maça ben göstereceğim ama. Bekle. Dzeko'yu tut. Dzeko'yu tut. Basın. Oğlum C yaşlı bunak Dzeko bile bize gol atıyor. Siz Sanchez'i geçiyor ya. Nando. Nando yapılmaz yani. Bu benim gibi adama yapılmaz. Basın toplantısında hepsini konuş. Maç sonu röportajı olacak illa. Göreceksiniz. Oğlum ay, kafama çok sert vurdular. Ay, kafam. Ben gidiyorum, bu adamla uğraşılmaz ya. Manyak mıdır nedir? Selamünaleyküm. Ee, kafam ağrıyor. Sağlam vurdular. Yani Fenerbahçe tribünlerinden kafama bir adet balon geldi soyunma odasına giderken. Hemen orada bağladılar ilk yarı. Şimdi ben takımla ilgili bir konuşmam gerekirse bugün takımdan önce hakemi eleştirmek istiyorum. Hakem bize gelince el yok. Fener'e gelince el var. Bize sosyal medyada algı yapıyorlar. Marjinallik falan. Yani asıl ligde savaş veren benim. Yani ben anlamıyorum. Ben maça gelmişim, maçımı oynuyorum. Hakemler tarafından istismara uğruyoruz. Yani bu Galatasaray kulübüne yapılan bir şeyse ben tamam diyeceğim. Ama yani bunu bilerek yapıyorlarsa bunu soruşturulması gerektiğini düşünüyorum. Takıma gelirse bugün takım elinden geleni yaptı. Yani adaletsiz karşısında başka bir şey yapamazdık zaten. Teşekkür ediyorum. Başka bir şey demeyeceğim. Soru var mı? Teşekkür ediyorum. Hocam ligde birinciyiz. Fenerbahçe bir puanla gerimizde, bizim bu maçı almamız gerekiyor. Kadroyu bu sefer ben şey yapmayı planlıyorum. Dörtlü defans oynayıp Osimhen'le başlamak istiyorum. Ee, böyle alırız diye tahmin ediyorum. Kadromuz böyle olsun. Ee, bekler birazcık oynarsa maçı alırız diye düşünüyorum hocam. Bu sefer baktığımız zaman yine aynı kadroya benzer çıkıyorlar ama İrfan var bu sefer. Ee, alırız. Tabii ilk önce basın toplantısında da yani bizim bez hala geçmedi. Kafada kaldı. Yapacak bir şey yok. Selamünaleyküm. Nasıl bir on bir bekliyorsunuz? Bugün sürpriz bir on bir yapacağız. Yani Fenerbahçe bugün sağlam çalıştık. Biliyorsunuz zaten ligin birincisiyiz. Bize kimse denk değil. Ben Galatasaray adına bunu söyleyebilirim. Yani güzel bir maç olacak. on bir kişiyle çıkacağız bu arada. <laughs> İşte gülerek e, hakemler fazla konuşmak istemiyorum ama bu sefer Fenerbahçe lehine daha az şeyler verirse biz bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Yani anladınız işte. Hakem dengesini kurmak lazım. Son olarak da Icardi'nin sakatlığını söylemişsiniz. Icardi iyileşti. Büyük bir çapraz bağ sakatlığı döndü. Ee, yani çapraz bağısı ve menisküsünde hasar oldu. İyileşti. Bugün kadroda yer alması bekleniyor. İyi günler. Beyler bakın, taktik çalışıyoruz. Taktiğimiz şu. Icardi üç dediğim zaman sen topu alacaksın. iki dediğim zaman kaçacaksın. Yunus sen her zaman baskı. Barış'la beraber baskı yap. Defans. Apo sen arada sırada ileri çık. Topu soldan dik Icardi'ye doğru ya da Osimhen'e doğru. Icardi girdiği zaman bu taktiği yaparız. Ama anladın zaten, topu dikeceksiniz, tamam mı? Olay bu. Ee, Torreira, Fred, Szymański sende. Yapıştın abicim, bırakmıyorsun. Sanchez, hava toplarını alman lazım maç. Bu maç önemli. Haydi aslanlarım benim. Haydi. Geldik, selamünaleyküm. Beyler heyecan yapmayın. Bu maçı kazanacağız. Unutmayın, tamam mı? Apo kamerada sen varsın, çaktırma. Ha, Szymański de geldi. Beyler hadi bizim sahadayız. Haydi başladık. İrfan hocam taktiksel şeyleri yapalım. Onları unutturmayın bana, tamam mı? Mert Müldür var maçta. Ortaya Icardi iki. Icardi yok pardon. E, Torreira baskı. Baskı. Icardi var sanıyorum. Bende de Icardi aşkı varsa. Neyse. Osimhen dediğim olay ha. Icardi yaptığımız şeyin aynısı sana da. Oğlum ben niye varım ekranda? Haydi Osimhen, Yunus, Osimhen. Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Maç bizim. Bırakmayın Osimhen. Yardıma ihtiyacı var. Osimhen gidiyor. Hadi Osimhen, hadi Osimhen. Gol oğlum. Gol lan. Busun, busun. Let's go. La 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 la. İrfan hocam bir daha siz taktik yapmayın. Taktiği ben yapayım. Tamam mı? Güzel. Osimhen, Osimhen. Tamam oğlum. Beyler önde baskı. Kim attı onu kafama? Gelsin bu arada. Bir de buraya da gelsin. Burada atsın kafamı yiyorsa. yedi aydır kafam geçmedi. İrfan'ı ortaya, Torreira. Hakem çık. Göremiyorum, çık. Önümden çık. La çık çık. La çık. Çık. Am, ne bakayım? O gol mü oluyor? Szymański tut. Sanchez gir. Sanchez. Yapma be abi. Güzel. Apo. İleri taktiksel dikişler. Anladın mı? Kahveciyi tutun. Levent. Levent kim lan? Bunlar yeni futbolcu almış. Mertens yürü. Osimhen teksin. Hakem bir çık daha. Yunus. Ya Yunus. Ama Yunus. Ona öyle pas mı atılır? Come on diyeceksin. Come on. Güzel paslaşmayla çıkıyorsunuz. Hakem yürü lan. İndir onu Osimhen. İndir onu Osimhen. Çek çek adamı çek diyor. Oosterwolde'yi tut. Yeme. Bakayım göremiyorum. Hakem bir daha önüme geçersen döverim seni. Aha. Hayır Muslera be. Son anda Nando. Son anda ya. Oğlum çıkmadı mı o top? O top çıkmadı mı? Çık önüne. Çık önüne. Çık önüne. Yok baba yedirecekler bize. Ç- Aferin Sanchez. Ne oluyor oğlum? Offside. Yok mu? Ya gol yedik. O kadar ileride ki sağ göremedim golü. Ya beyler birinciliği oynuyoruz, yaptığınıza bak ya. Birinciyiz. Şurada şu golü yenir mi? Dzeko attı ya. Sara hemen hızlı oyna babacım. Hemen hızlı oyna. Torreira. Osimhen. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum, gitsene. İlerisi bomboş. Ya Osi ne yapıyorsun ya? Seni almıyorum. yetmiş beş milyon euro yok sana. Köpek. Osi yapılır mı o ya? O yapılır mı ya? Yunus. Torreira. Pas pas. Pas Osimhen. iki Osimhen. iki ileri. İleri çık sen. Osimhen ileri çık diyorum, hala top alıyor. Yunus paslı. üç Osi üç. üç. Top el. Biz yapmadık. O yaptı. Szymański. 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 Üçlü. Üçlü. Torreira üçlü. Torreira. Torreira. Duymuyor ki beni. O kadar gürültü var ki. Mertens. Seri oyun. Mertens. Yaşlı Mertens. Ne yapıyorsun? Felipe Melo bile senden daha az oynar ya. Jakobs niye sekiyor? Sekme Jakobs, oyna. Aha. Barış. Hadi Barış. Hadi Barış. Hadi Barış. Çok güzel pas. Çok güzel. Atın onu. Osimhen. Ya Osi. Ya İrfan hocam şu Ruslar var, onlar sizden mi ya? Kadınlar var on on beş tane. Yaptığınız ayıp hocam. Maça beleşe getirmeyin. Lütfen beni deli ediyorsunuz ya. Taktiksel konuşma. Osi laflarımı dinle. iki diyorsam iki, üç diyorsam üç. Yunus bak aralara kaçsan gir. Koş pas atmasan gir. İçeri gir. Yağ gibi gir ya. Yağ gibi gir ya. Torreira bırakmayın adam baskıyı. Sanchez birazcık sert. Apo sert. Haydi başlayın. Bu maçı alacağız. Sara. Ee, güzel. Mertens. Eh aradan. Heh bu dediğim bu olay bu. Bu. Mertens ver kaçtı diyorum ya bu. Gol mü? Oh. Ne itiraz ediyorsun lan? Oğlum gelirim oraya bak. Mourinho beni delirtme, gelirim oraya. Lan Mourinho. Buraya bak lan. Buraya bak buraya. Ne hareket yapıyorsun? Hakeme. Delirtme adamı. Baskı. Portekizli bir şey. <laughs> Beyler çok kaptırdım kendime. Oosterwolde'yi tut. Oğlum Barış yapış. Diğer Barış o tarafta değil ki. Yapma. Helal Jakobs. Hadi oğlum hadi oğlum çık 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 ileri çık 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 ileri çık çık koş. Gir gir geç onu geç onu. Aferin oğlum. Nereye dönüyorsun? Hadi. Oyna seri oyna. Barış'sın sen. Arkana döneceğim. Başka ne yapabilirsin ki? Dribbling yapabiliyorsun ama çalım yapamıyorsun. Mertens. Mertens oyunu kur. Oyunu kur. Berkan, Icardi. Isınma ısınma. O, hadi o, Osimhen. Hadi oğlum. Hakem önüme geçersen bir de... Ya Osimhen oradan vurulur mu kanka? Nijeryalı Osimhen. Oosterwolde'nin önüne çık. Vermeyin ligde puanı. Vermeyin ligde puanı. Vermeyin ligde puanı. Aha da dikti. Oğlum Osi al onu. Osi al onu. Ya Ciku'dan. Oh, hayır. Hayır çok boş. Çok boş. Önüne çık. Önüne çık. Çık yeme. <laughs> Nasıl yiyorsunuz golü? Çıldırdım, görmüyorsunuz mu? Bak ya. Oh, ne yapıyorlar? Uy. Icardi gel. Değiştir değiştir. Hoca değiştir. Oyuncuları değiştir. Bizden de al, bizden de al. Heh, çık oğlum. Çık hadi. Hadi Icardi. Vermeyin beyler. Beraberlik bile bizim için işimize yarıyor. Vermeyin. Hadi baskılı. Full press. Full press. Icardi. üç üç üç. Hadi. Osi. Çok iyi. Sara. Baskılı. Oyna. Hadi ya şu maçı alalım. Basın. Szymański tut. Tadic. Tadic ama bas Sara, görüyorsun oğlum. Görüyorsun. Hayır. Oosterwolde'yi tut. Oosterwolde'yi tut. Heh ileri. Mertens ileri. Çık. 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 Barış bindir. Barış bindir. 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 Oğlum ne yapıyorsun? Osi orada tek. Osi ne yapıyorsun? Osi ne yapıyorsun? Hakem bir çık, kafayı koyacağım şimdi. Çok iyi Torek. Al onu. Al onu. Al onu. Al onu. Al onu. Hadi. Aldın Icardi. Verdi. Sara. Çık hakem. Barış. Barış. Barış at onu. Penaltı. Var mı lan penaltı? Vermedi. Yok baba, bu hakemler bugün bizde. Yani San Maximini aldı adam oyuna. Şimdi gel de tut adamı. Baskı. Baskı. İleri baskı. Çıldırtacaksınız beni. İleri baskı. İleri. Duymuyor musun? Apo ileri ileri. Şşt, ileri. Heh. Abi yapma. Yapma. Yapma burada pas kayıp. Tadiç'ten al. Al artık. Muslera. Nandayız. Direkt ileri oynuyoruz. seksen ikinci dakika Fener'e artık yenilmeyelim. Ağzımda tüy bitti. Basın. Hadi. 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 O Icardi'ye söyle. İleri çıksın. Beni dinlesin. Van'dan arasından ayrılmış, bana laf atıyor. Kulağından çekerim onun. Heh. Son atak. Dikkatli beyler. Hadi. Son atak. Ziyech içeri bir ortala. Bak zaman yiyor götler. Ya İrfan hocam sen de yapacaksın işe. Ziyech aldın. Aldın. Çekiyor. Bas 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 bas. Baskı baskı. Anam Lan alsana topu. Maç bitti maç. Maç bitti maç. Bitti kanka. Bitti. Yok yok. Bitirsen hakem. Bitirme. Ya orada bitirilir mi? Köpek. Allah'a emanet. Ben bu maçı maçı bilmiyorum. Gidiyorum ben. İki derbiyi de yenildik. Jesus Mourinho bir daha hakeme artist yaparsan yumruğunu bir koruma ağzının ortasına görürsün ha. Yani ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Maçı yeniliyoruz ya. Ben kafayı yiyeceğim ya. Neyse arkadaşlarım, abone olup like atmayı unutmayın, tamam mı? Ben gidiyorum. Yakında çok güzel daha videolar gelecek. Öpüyorum sizi. Like atın. Yorumlara da güzel bir şeyler yazın. Allah'a emanetsiniz.